İsrail-Lübnan sınırında gerilim devam ediyor. İsrail ve Hizbullah sekiz Ekim'den beri karşılıklı saldırılar düzenliyor. İsrail güçleri bir kez daha Lübnan'da Hizbullah mevzilerini vurdu. Saldırılar gece boyunca sürdü. Lübnan'ın güneyinde Hizbullah tarafından kullanılan binalar hedef alındı. Hizbullah ise Lübnan'dan gönderdiği İHA ile İsrail'in Kiryat Şimona yerleşiminde bir A V M'yi vurdu. Ciddi bir hasar oluşmadı. İsrail son günlerde Lübnan'da Hizbullah'a yönelik geniş kapsamlı bir kara saldırısının sinyallerini veriyor. Üstelik bu mesajlar en üst düzeyden geliyor. Ordunun genel hazırlıkları tamamladığı açıklandı. Hizbullah da reste restle karşılık veriyor. A B D ise Gazze meselesini çözüme kavuşturmaya çalışırken bölgesel savaş riskinden çekiniyor. Bu nedenle İsrail'i dizginlemeye çalışıyorlar. A B D ve Fransa İsrail-Lübnan gerilimini azaltmak için diplomatik çözüm arıyor ancak henüz bir ilerleme yok. Amerikan yönetimi İsrail'i Lübnan'a kapsamlı saldırı konusunda uyarmaya devam ediyor. Bunun İran'ı bizzat sahaya indirebileceğini söylüyorlar. Ayrıca Lübnan'ın Irak, Suriye ve Yemen'deki Şii milislerle dolup taşmasından endişeliler. İsrail'in bu uyarıları dikkate alıp almayacağı ise merak konusu.